N değerini benim belirlemem şartıyla birden ne kadar olan sayıların toplamı, sıfırdan ne kadar olan çift sayıların toplamı, birden ne kadar olan tek sayıları toplayan help tabanlı program yazabilir misin?
Tabii, istediğiniz işlevleri yerine getiren bir H T M L tabanlı program yazabiliriz. Ancak H T M L yalnızca yapısal olarak bir dil olduğu için bu tür işlevleri gerçekleştirmek için genellikle JavaScript gibi bir programlama diline ihtiyaç duyarız. Dolayısıyla, bir H T M L dosyası içine JavaScript kodu ekleyerek istediğiniz işlevleri yerine getirebiliriz. Bu H T M L dosyasında, kullanıcı bir sayı girer, ne değeri, ardından hesapla butonuna tıklar. JavaScript işlevi, hesapla fonksiyonu, bu sayıyı alır, belirtilen toplamları hesaplar ve sonuçları H T M L içindeki ilgili yerlere yerleştirir, içindeki elementlerine. Özetle, bu H T M L dosyası kullanıcıya ne değerini girmesi ve ardından istenen toplamları görmesi için bir arayüz sağlar.
Bu koda toplanan terimleri ekleyebilir misin?
Bu güncellenmiş H T M L dosyasında her bir toplamın nasıl hesaplandığını ve hesaplama sırasında kullanılan terimleri gösteren bir yapı ekledim. Şimdi her bir toplam sonucu altında ilgili terimler de listeleniyor. Toplam bir için terimler bir, birden n'ye kadar olan sayıların toplamı ve kullanılan terimler, toplam iki için terimler iki, sıfırdan n'ye kadar olan çift sayıların toplamı ve kullanılan terimler, toplam üç için terimler üç, birden n'ye kadar olan tek sayıların toplamı ve kullanılan terimler. Bu sayede kullanıcılar, her bir toplamın nasıl hesaplandığını ve hangi terimlerin kullanıldığını daha açık bir şekilde görebilirler.